Merhaba sevgili takipçilerim. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Bugün bayramın son günü. Sizlerle yine bayram için buluşmak istedim değerli sevgili izleyicilerimle. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Sizler için örgüler arıyorum. İşte evde çocuklarımla vesaire günümü geçiriyorum değerli izleyicilerim. Rabbimden dileğimiz herkesin evinde huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat, güzel bir dünya gelecek için, bizler için. Onları diliyoruz Rabbimden. Tabii ki önce sağlık diliyoruz. Daha ne isteyelim ki Yüce Rabbimizden? Bizlere bahşetmiş olduğu bu güzel, zaten her şey var bu dünyada. E, sağlık olduğu sürece her şeyin de çaresi bulunur diyorum. E, merhaba Dilek Hanım. Sizin de, sizin de canım benim. Çok sağ olun, çok sağ olun. Evet. Merhabalar Habibe Hanım, merhaba. İnşallah iyisinizdir. Merhaba Ecrin Hanım. Züleyha Hanım. Size de hayırlı bayramlar canım. Hayırlı bayramlar diliyorum sizlere de. Rabbim dediğim gibi artık seneye ömrümüz varsa yine merhabalar Nazmiye Hanım. Yine bayramları tabii göreceğiz. Sağlık, hoşluk verdiği sürece. Habibe Hanım, iyi günler dilerim size de, size de. İşte bayramda yapmıştık canlı yayın. Bazı izleyicilerim yetişememişler. <laughs> Kurban kesiyorduk falan diye. Ee, tekrar bugün yapalım. Gülcan Hanım merhabalar. Zeynep Hanım, Ecrin Hanım hayırlı bayramlar. Ee, o yüzden tekrar e, siz değerli izleyicilerim, Emine Hanım merhabalar. Buluşmak istedim bugün. Amin cümlemize canım benim. E, Furkan e, Karanfil amaç ne? Ne anlamadım orasını. E, sizlerle buluşmak e, diledim. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Merhabalar Macide Hanım, merhabalar. Bugün tabii bayramın dördüncü günü artık. Herkes e, çalışanlar yarın işine başlayacak. Latife, merhaba canım, size de hayırlı bayramlar. E, Rabbim herkesin işinde hayırlısıyla e, nasip et, başlamayı nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum canım benim. Sağ olun Habibe Hanım. Teşekkür ediyorum.
Size de Fadime Hanım, Saniye Hanım, sizin de canım bayramınız mübarek olsun. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Teşekkür ediyorum. Böyle işte ara ara söylüyorum hep canlı yayınlarda ara ara sizlerle buluşmak istiyorum. Sizleri daha yakından böyle konuşarak görmek istiyorum. Sizlerle daha yakın olmak istiyorum gibi. Bir soracağınız sorular varsa alalım. Alanya'ya da selamlar Perihan Hanım. Sultan Hanım iyi bayramlar diliyorum sizlere de. İnşallah, inşallah ara ara yapacağız böyle. Sizlerle buluşmak adına. Sağ olun böyle canlı yayına bağlandığınız için. Türk kahvesi sağ olun, iyi bayramlar. Hayırlı bayramlar dilerim size de Sarıgül, Emine Hanım. İyi bayramlar diliyorum. Teşekkür ediyorum tekrar bağlandığınız için. İşte ben de beni sorarsanız hep sizlere dediğim gibi başta da örgüler örüyorum. Evimde işte iş güç derken öyle geçiyor günlerimiz. Emine Hanım iyi bayramlar size de. Teşekkür ediyorum tekrar tekrar herkese. Bizleri izlemeye devam edin. YouTube kanalımızda Sevdanın Örgü Evi. Her gün video çekiyoruz değerli izleyicilerim. Takipte olanlar biliyor zaten. Ben de teşekkür ediyorum Habibe Hanım, katılan herkese canlı yayına. Ben de teşekkür ediyorum. Ee, işte bazı izleyicilerimizden böyle e, talep geldi. Ee, Bursa'dan e, Meftun ve Arzu Hanım, bayramınız mübarek olsun canım benim. İşte o gün katılamadıkları için tekrar ne zaman yapacaksın diye dedik. Biz de bugün bayramın son günü e, izleyicilerimizle yine buluşalım diye bu canlı yayını yaptık. İnşallah görenler katıldı, e, görmeyenler yine ilerleyen zamanda tabii ki Allah nasip ederse yine buluşuruz diyorum sizlerle beraber. <clears throat> He, Habibe Hanım Niğde, e, Ulu Kışla'dan katılıyormuş. Ne güzel bak Niğde'den. E, dünyanın her yerinden izleyicilerim var. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Hep diyorum zaten. E, Ramiye Hanım merhaba demiş. E, ne güzel videolarımızdan yararlanıyormuş. Böyle mutlu oluyorum. Herkese hep videolarımda zaten teşekkür ediyorum Züleyha Hanım. Ee, ne güzel sayenizde öğrendim diyorsunuz benim sayemde. Ben de mutlu oluyorum sizlerin adına. Bir şeyler e, öğretebildiysem. Menekşe Hanım merhabalar, merhabalar. Bazı izleyicilerimiz daha yeni görüyorlar. Ee, yoksa kapatacaktım az önce ama yine böyle gelince e, ben de sizleri çok seviyorum canım benim. E, sizlerden de Allah razı olsun diyorum. Siz de çok sağ olun izlediğiniz. Hep e, birlikte varız diyorum. Sevgi e, tek başına hiçbir şey olmaz. Çoğaldıkça e, güzel, paylaştıkça güzel diyorum. E, Eren, iyi bayramlar. Başınızı kapatmanın özel nedeni var mı demiş. Çok yok, özel nedeni yok canım benim. Böyle bugün e, aslında normalde yani saçım açık geziyorum. Ara ara böyle zaten e, kapatıyoruz normalde evde falan yemek yaparken. Hiçbir nedeni yok yani art niyeti. Öylesine bugün öyle çıkmak istedim sizlerin karşısına. Hiçbir nedeni yok. Tekrar teşekkür ediyorum burada e, katılan izleyicilerime, takipçilerime, beni izledikleri için yurt içi, yurt dışı herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum. Teşekkürler canım benim. Teşekkürler. Ee, teşekkür ediyorum Gülcan e, Hanım. Teşekkür ediyorum Zeynep Hanım, Erel Hanım. İyi günler diliyorum tekrardan. Hoşça kalın diyorum.